23 Nisan. Küçük bir kıvılcım ile başladı. Döndü kocaman ateşlere. İçimizdeki sevgi heyecan, çünkü bugün 23 Nisan. 100. yılını kutladığımız, atamızı andığımız, tüm ülkeyle birleşip kutlamalar yaptığımız, marşımızı haykırıp egemenliğimizi kutladığımız 23 Nisan. 1920'de atam ile hep birlikte ilk meclisimizi açtık. Yüreklerimizi vatan sevdasına bıraktık. Bugün 23 Nisan.
Bugün sen de bayrağım, daha canlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında sönmez bir ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Günaydın gözün aydın. Sayısız devrim saydın. Dünyaya bin ün yaydın. O mutlu Nisan bugün. Buldun taze can bugün. İşte neşe, işte haz. Sevincin çok, derdin az. Bundan ünlü gün olmaz. Her lezzete kan bugün. O mutlu Nisan bugün. Seyir için töreni, durma aç pencereni. Sana onu vereni saygıyla an bugün. O mutlu Nisan bugün.
Bütün çocukların 23 Nisan'ı kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan Bayramınız kutlu olsun.
Ülkemizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ta bundan 100 yıl önce bize verdiği bu güzel gün için teşekkür eder ve siz çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım.
Bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bu günleri gösteren, 23 Nisan'ı veren Büyük Atam diyor ki Türk övün, çalış, güven.
Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi, uyandırır bir bayrama bu dünyada bir tek bizi. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim. Sen inan buna, atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün ilan edildi yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatan kurtaracak yine millettir dedi. Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce haftalarca çalıştı için için. İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi Türk'ün gürleyen sesi.
Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar bilin ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir, yıldızlı ay sizindir. Artık vatan sizindir, artık saray sizindir. Ey gül yüzlü çocuklar, gülün, koşun ileri. Hayatta durak yoktur, ya ileri ya geri. Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşınız. Gözünüz kanasa da akmasın gözyaşınız. Temiz olsun kalbiniz, çelik olsun kolunuz. Şen olsun bayramınız, aydın olsun yolunuz. Neşenizle bu yurdu aydınlatın her zaman. Sizindir bu ünlü gün, ünlü 23 Nisan.
Bütün cihanı yenecek bir kişi, on binlerce vatan evladının kanıyla sulanan toprakların bağımsızlığı için halkıyla birlikte büyük bir mücadeleye başladı. O kişi 23 Nisan 1920'de Yüce Meclisimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. Halkın kendi kaderini tayin edeceği Cumhuriyet için ilk adımı atmıştı. Biz onun kurduğu Cumhuriyet'in evlatlarıyız. Onu göremedik ama fikirlerini, ideallerini, tam bağımsızlık ve ilericilik aşkını damarlarımızda hissediyoruz ve hep onun yolundan ilerliyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Arkadaşlar, Atatürk bizden biridir.
Meclis kuruldu 23 Nisan'da. Bugün neşe var tüm çocuklarda. Çocuk bayramını kutluyoruz coşkuyla. Tüm çocuklar sevinsin, koşsun kırlarda. Bizler geleceğin umudu, tertemiz çocuklarız. Ecdadımızla gurur duymalı, onurla yaşamalıyız. Her şeyin iyisini alıp aydınlığa çıkmalıyız. Dünyayı sevgiye ve barışa kavuşturmalıyız. 23 Nisan bizim bayramımız çocuklar. Hep beraber olalım, birlikten yürek coşar. Durduralım savaşları, üzülmesin analar. Kenetlenelim iyiliğe, kötüler hep solar. Çok teşekkür ederiz atamız sana. Bu bayramı bıraktın dünya çocuklarına. Onlar da bugün uçuyorlar havada, mutluluk dağıttın inan tüm çocuklara.
Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, yok olur. Bağımsızlık uğruna ölmesini bilen toplumların hakkıdır. Dünyada ve dünya milletleri arasında sükun, huzur ve iyi geçim olmazsa bir millet kendisi için ne yaparsa yapsın huzurundan mahrumdur diyen Atatürk, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bizlere armağan etmiştir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.